Merhaba arkadaşlar, ben M L G Gamers T R'den Mert. Yine ateş olmadan Diablo, Diablo üç Let's Play bölüm ikiyi çekiyorum. Ee, gene kaldığımız yerden devam edeceğim bu videoda. Katedral level birdeydik. Oradan devam ediyoruz. Değişen bir şey olmadı. Evet, yarık var burada.
This must be my strength. Its craters tinged with some strange Nicely done.
Bizim konuşuyor bizim adam. Evet, level dört olduk. Skill, yeni skillimiz açıldı. Bakalım hemen. Magic Missile yerine Shock Pulse açıldı. Bu Shock Pulse ben pek şey yapmıyorum. Hmm, söyleyeyim. Tasvip etmiyorum çünkü güzel değil. Bakın şöyle. Böyle elektrik veriyor. Güzel değil yani. Alan etkili bir şey ama beğenmiyorum ben. Frost Nova. Bu herkes donduran bir skill. Güzel. Herkesin üzerine çullanınca onu kullanıp herkesi durdurabilirsiniz. Birkaç saniyeliğine. Mesela burada hemen kullanayım şundan ortasına gidip. Bakın. Bakın. Evet, bakın hepsi dondu. Ben de bunları buradan
I'm just warming up.
donduk. Herkesin donduğu sırada şey yapabilirim. Oyunun sesi geliyor mu bilmiyorum. Diğer videoyu da hiç bakmadan bu videoyu başlamıştım. Ona ben bir bakayım da öyle devam ettireyim videoyu. Yani bir saniyelik bir yer olacak. Tamam, kontrolümü yaptım. Oyun, oyunun sesi gayet güzel geliyor. Sorun yok. Bu Harvester mıdır nedir? Bu da patlayınca böyle içinden Knight Online'daki ilk level'larda kestiğimiz sümk, sümkümsü solucanlar çıkıyor içinden. Bunu da böyle yaparak <laughs> ben oraya düşeceğini zannetmiştim. Böyle şşş, neydi onu? Avize miydi? Evet, onu düşürerek yaratıkları kolay yoldan öldürebiliriz. Allah Allah, ben niye anlayamadım bu işi, niye buraya koyamıyoruz? Allah Allah. Herhalde yeni update'e değişen bir şey oldu bu.
Inside me! Inside!
Bu da zombiye dönüşecek birazdan. Bak, tek, tek atışta alıyoruz. Önceki, yani ilk çıktığında Diablo üç hiç update olmamıştı. O, o zaman ikisine de tek elle kılıç koyabiliyorduk ya da mızrak koyabiliyorduk. Herhalde yeni update'de değişti Wizard için. Barbar için aynı da.
Barbar için zaten barbar çift elli kullanır, tek elli kullanır, iki tane tek elli kullanır. Onun için değişmez ama Wizard'da değişmiş herhalde. Daha kötü oldu benim için. Çünkü ben fazla kalkan kullanmam. Yani bu Wizard'da kullanmak gerekiyor ama yani damage daha fazla olunca bence daha iyi. Damage'i daha fazla yaparsak daha kolay öldürürüz yaratıkları. Herhalde bu oyunu daha da mantıklaştırmak için. Çünkü yani adam bildiğiniz kılıçla büyü atıyor. Saçma olmuş. Büyü dediğin asayla ya da şeyle atılır yani. Black Mushroom, bakın bunu alınca bu nedir biliyor musunuz? Ee, şey. Bunu bir öldüreyim ve söyleyeceğim. Bakın bunlar Nightmare iş yani böyle parlıyorlar. Bunlar Nightmare modda, Hell modunda falan bayağı zorlar. Bunlar özel yaratıklar, item düşüyorlar. Evet bakın yine bir şeyler düşürdü. Alalım paraları. Şuradaki kitabı da alalım. Kitap okuyalım.
My name is Lachdanan, and I am cursed.
Şimdi şunları bir alayım.
Once the captain of King Leoric's army, I lived only to honor my land and my king.
Gereksiz olanları atabiliriz. O, bunu atmayalım.
No man has a greater love for his king than I had for mine, even as I drove my blade through his dark and corrupt.
Şimdi şunu anlatacağım. Bu Black Mushroom denilen şey. Bu Black Mushroom, ee, sen bir sus. Black Mushroom, hmm, Whimsyshire denilen oyunda gizli bir bölüm var. Bonus bölüm. Oraya gitmek için toplanacak eşyalardan sadece biri. Gayet çok fazla, çok çok fazla item gerekiyor oraya gitmek için. Bayağı da para gerekiyor. Çok böyle <laughs> Diablo'nun karanlık ortamından çıkıp rengarenk bulutlar, bulutların olduğu, ponilerin olduğu bir yere gidiyorsunuz. Oraya gitmek için ileriki level'lara gidiliyor tabii, zor bir yer. Oraya gitmek için gereken itemlardan biri bu Black Mushroom denilen şey. Şimdi biz bu katedralde Deckard Cain, yani Leah'ın Leah'ın amcasını arıyoruz. Amcası mıydı? Karıştırmayayım, yalan söylemeyeyim şimdi size. Amcası herhalde. Onu arıyoruz burada. Onları iskeletlerin elinden kurtaracağız. Şurada kitabı da alalım. X P'miz gelsin.
It was Lazarus,
Azıcık X P geliyor ama gene de yararlı bir şey yani.
He alone had the king's ear and whispered.
Bu arada bunu şöyle bakıyoruz bu itemlara. Böyle üzerine gelince çıkmıyor. Üzerine gelip C T R L'ye basın, C T R L bas, basılı tutup üzerine gelince böyle gözüküyor itemlar.
Yani itemların bilgileri gözüküyor. Shift'e basıp şey yaparsak da, etrafı böyle atarsak da yerimizden hiç hareket etmeden ateş ediyor, atıyor. Ama eğer shift'e basmayıp yaparsak mesela basınca üzerine doğru gidip vuruyor. Ama shift'e basıp tutarsak yerine, olduğu yerden, menzilinden uzakta değilse olduğu yerden saldırabiliyor moblara. Yine wormlar çıktı. Nereden gidelim? Buradan mı gidelim? Hadi bakalım buradan gidelim. Skill'lerde şöyle rünler var. Rün dediğimiz altı level'da açılacaklar. Böyle sıralanıyorlar. Bayağı sekiz on tane sıralanıyor. Bu rünler altı level'da açacak olan şeyler size şey sağlıyor. Ee, skill'leri geliştirmenizi, customize etmenizi sağlıyor. Yani değişik değişik rünler var. İşte size farklı farklı özellik kazandıran şeyler var.
My old masters could see me now.
Onu altı level'da gösteririm. Şu an beş level olduk.
I'm so good, I astound myself.
Ben bakın Arcane Orb denilen bir skill'imiz açıldı. O da mouse'un, mesela şunları da söyleyeyim. Bu sol tuşla atıyor. Bunu da sağ tuşla atıyor. Buradakiler zaten altta yazıyor. bir, iki, üç, dört. Şimdi bizim sağ tuşumuza yeni bir skill açıldı. Arcane Orb denilen bir şey. Böyle üzerine e, mobun üzerine büyük, yani bu genelde alan etkili bir şey. Mesela iki üç iki, iki, iki üç tane yaratığa aynı anda saldırabiliyorsunuz onu kullanarak. Güzel bir şey. Ray of Frost da güzel ama yani duruma göre değiştirebiliyoruz zaten skill'leri. Öyle kalıcı kalmıyorlar. İstediğimiz zaman değiştiririz. Size göstereyim ben bu skill'i. Deckard Cain, evet, bunu izleteyim size. Deckard Cain geliyor. İşte iskeletler geliyor. Bu Deckard Cain denildiğim kişi birinci videoda Leah diye bir kız vardı.
May this
Yardım ettik görevinde. Onun amcası. İskeletler onu şimdi şey yapacak.
Skeleton King?
Skeleton King denilen şey bu. Videosunu çekmiştim, barbarla öldürmüştük bunu. Bunun adamları işte bunu kaçırmaya çalışıyor. Biz onu kurtaracağız. Zaten çok kısa bir şey. İskeletleri hemen öldüreceğiz. üç tane iskelet çıkıyor. Ay, dört tane. Deckard Cain kendini savunmaya çalışırken biz ona yardım edeceğiz.
Arcane Orb'u da göstereyim hemen. Bakın şuraya doğru bakarak.
I will save you!
Bakın böyle büyük bir galaksi gibi <laughs> gezegenler, uzaydaki galaksi gibi üzerine bir şey atıyor. Şu, şuna da bakın böyle. Bunu atıyor ve ona bir şey yapıyor. Saldırıda bulunuyor. Ama ben onu bunu mu kullanayım? Tamam, bunu kullanayım. Normalde Ray of Frost kullanıyordum. Bakalım on nokta yedilik bir şey düşürdü. Kaç level'mış bu? Kaç level oldu? Yazması gerekiyor normalde ama bizim level'ımız onu geçtiği, yani level'ımız buna yettiği için yazmıyor. Neyse, elimizde bulunsun. Buraları toplayalım. Deckard Cain'den konuşalım.
Oh, thank you, Name.
Buraları hemen geçiyorum Space'le.
I learned of this secret passage through old maps I found.
Burada da gizli bir kapı açılıp açılacak. Biz de gideceğiz.
We must discuss the fallen star. Follow me to Tristram.
Tristram. Tristram'a gidelim. Ve geçiyorum. Burada Lea'la konuşuyoruz. Evet, amcasıymış.
Alive!
Amcası ya da dayısı, uncle.
Thanks to you.
Amca dayı demek zaten.
Our time is not much.
Görevimizi aldık. Videoyu bitirmeyeceğim. on beş dakika süre dolduracağım.
Skeleton key lock.
Leoric's Tale.
The key to the... Leah, you should not dismiss this.
Evet, şu Haedrig Eamon'un da görevini yaptık mı? Blacksmith'in görevini de yapalım. Videoyu bitireyim. Onun da görevi zaten kısacık bir şey. Karısı zombiye dönüşecek. Onu öldüreceğiz.
Blacksmith. Not now. I'm.
Thank you. Follow me.
Şuradan evine gireceğiz. Burada zombiye dönüşen arkadaşlarını öldüreceğiz.
Friend, I'm sorry.
You are helping me. You don't need to be sorry.
Arcane Orb'u da atalım. Boşa attık. Sevmiyorum o yüzden bu skill fazla. Hemen ben skillimi değiştiriyorum. Bunu Ray of Frost yapacağım. Ray of Frost daha güzel. Hem de yavaşlatıyor şeyleri.
I need more time.
Yaratıkları. Şu da bu demircinin
My love, forgive me.
karısı. Bu zombiye dönüşecek şimdi.
Ah, Haedrig, help me!
Yani sadece bunu kullanarak bile öldürebilirsiniz yaratıkları. Evet.
Couldn't have done this without you.
Eldiven düşürdü. Axe düşürdü.
I'm in your debt. My name is Haedrig Eamon.
Gerek yok buna. Evet, bu daha iyi çünkü intelligence, yani Wizard'ın şeyi intelligence'dır.
Tell me you the Oryx Crown.
Şu özelliktir.
Can help you there.
Bu, bu bunu fazlalaştırıyor.
He's buried his chancellor, my grandfather.
Bunu fazlalaştırıyor demişim. Vurduğunuz damage'i daha fazlalaştırıyor.
His tomb resembles Weeping Hollow.
O yüzden güzel bir intelligence.
And if you see my fool apprentice out there, tell him to get out.
Yani ileride açık arttırmadan alırken intelligence özelliğinin çok fazla olması gerekiyor ki karakterimiz sağlam olsun. Video on iki dakika oldu. Bugün Northwest Gate'i açıp dakikayı doldurunca devam edelim. Önceden bu köprüden kendimiz geçiyorduk. Şimdi böyle bir şey yapmışlar buraya. Checkpoint yapmışlar. Dediğim gibi buralara dolaşmayacağım. Hemen işimize gidelim. Video fazla uzamasın. Yani size göstermek isterdim oraları ama yani videoları hemen hızlı hızlı yüklemek için göstermek istemiyorum. Yani videoları kısa kısa, kısa tutmak istiyorum. Eğer iste, iste, istenilirse oraları gezmem, gezerim. Videoları daha fazla video koyarım Diablo'ya. Ya ben genelde Diablo çekeceğim, yani Diablo videosu çekeceğim.
I didn't think it could get any better.
Evet, altı level olduk. Şimdi ben size rünleri göstereyim. Bakın Magic Missile Rune Unlocked, Unlocked. Bir tek bunun geldi. Bakın altta çıktı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bazılarının daha farklı. Bakın bunlar hepsi farklı level'larda açılıyor. beş, altı taneymiş. Ben sekiz tane biliyordum. Charged Blast. Increase the damage magic of missile. yüzde yüz kırk üç arc şeyi damage'inizi fazlalaştıracak. Bunu alıyoruz. Bakın damage on dört oldu. Ya da ondan da olmamış olabilir ama gene rune iyi bir şey. Yaratıkları daha da fazla vuruyoruz yani. O rune'le. Damage gördüğünüz yerde zaten vur, vurmak demek yani damage verdiğiniz zarar. Evet. on dörtten dakikaya girdik. O burada bir olay oldu. Ne oldu? Şunları böyle Refrost bunları kullanalım. Herkesi bir donduralım. Adam olsunlar. Beraber Diablo oynamak isteyenler varsa zaten benim burada listemde çoğu kişi var şeyden, forumdan.
Eyes be clear.
İsteyen olursa beraber video çekebiliriz ama Skype'i vardı benim, şu an kullanamayabilirim çünkü yani bilmiyorum neden.
I'm injured.
Çünkü ara sıra işte telefonla arıyorlar, birileri geliyor falan. İşim çıkabiliyor. O da arkadaşı sıkıntı olmasın. Ama eğer zamanım olursa Skype'tan da görüşebiliriz.
Ayakkabıyı alalım. Evet, on beş dakikayı doldurduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonra üçüncü bölümü çekip bugünlük video çekmeyi bitireceğim. Ee, üçüncü bölümü çekeceğim, evet. Sonra da şimdi bugün Skeleton King'i öldürme, öldürme videom yüklenecek. Yüklenmiştir belki de. Ondan sonra bunları yüklemeye başlayacağım video, e, YouTube'a. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.